Merhaba arkadaşlar, bugün Audi'ye geldik. Şimdi Audi'deki arabaları inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün Audi'ye geldik. Audi'nin birlik arabasının fiyatı Almanya Nürnberg'de. Peşin alırsan 13.000, aylık ödemek istersen 109 euroya aylık ödeyebiliyoruz. Ve 2017 modelmiş bu arabanın çıkışı. Şimdi burada üçlükler var. Üçlük Audi A3 2016 model 26.000 euro eğer peşin ödemek isterseniz. Aylık ödemek isterseniz de 219 euro. 2020 çıkışlı aylık 562 euro ödeyebiliyoruz. 68.000 euro. RSQ3. Evet, aylık 562 euroya bu arabaya sahip olabiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada A5 var. A5'in 2019 çıkışlısı. Aylık 260 euro ödeyerek bu arabaya sahip olabiliyoruz. İçini göstersene abi.